Bu fincan çok güzel bir enerji akışı veriyor, özellikle de geleceğe doğru açılan bir rahatlama etkisi var. Bak şimdi sana olumlu ve net bir yorum yapayım. Birinci fincanın ortası, yeni bir kapı açılıyor. Ortadaki halka, tamamen kapanmış bir döngünün bittiğini ve yepyeni bir başlangıcın geldiğini gösteriyor. Kafanı kurcalayan bir konu nihayet çözülüyor. Bu özellikle para veya aile içi bir mesele olabilir. İkinci kenarlardaki çatallanmış yollar, şans açılması. Bu çizgiler, uzun zamandır bekleyen konuların birden hızlanmasına işaret. Bir yerden haber geliyor. Bir kişiyle arandaki soğukluk yumuşuyor. Bir işte önün açılıyor. Kısmet üst üste gelebilir. Üçüncü fincanın sağ tarafındaki koyu alan, nazar kalkıyor. Son dönem yorulmuşsun, üzerindeki ağırlık çoktur. Bu koyu bölgeler bunun geçtiğini gösteriyor, resmen fincan enerji temizliği başlamış diyor. Dördüncü uzayan çizgiler, destek ve yardım. Uzak gibi gözüken ama kalpten gelen biri var sana bir konuda destek verecek. Bu ailede biri de olabilir, bir dost da olabilir. Sırtın boş kalmıyor. Beşinci para işareti. Dibe yakın kahve birikimi para akışının güçleneceğini gösteriyor. Ufak bir gelir, fırsat, satış, geçecek bir para görünüyor. Kral özette. Temizlik artı çözülme artı kısmet artı haber artı güçlenme var. Bu fincan çok güzel çıkmış, sende güzel bir açılma dönemi başlıyor.